Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise anın enerjisiyle aklındaki kişinin sana karşı durumu nedir, sana karşı nasıl yorumunu sizlerle paylaşıyor olacağım. Evet canlarım benim, şöyle destemi aldım. Kolektif değil, hemen deste seç yapacağız. Tabii ki aldığım niyetler kanalın abonesi için geçerli. Bütün kolektife özelliği sadece benim takipçilerime niyet ederek karşınıza geldim. Onun da bilgisini vereyim. Ona göre kanala abone olursunuz. Eğer videoyu kendi üstüne kodlamanız için. Çünkü ben bu şekil kodluyorum. Şimdi iki tane şöyle figürüm var. Bir tanesi şöyle sarı papatyam, bir tanesi de beyaz papatyam olmak üzere. İkisinden birine çekilebilirsiniz. Eğer çekilemiyorsanız ikisini de güzel güzel dinleyebilir ve en çok size uyumlu geleni alıp kabul edebilirsiniz. O yorumda olur demek sizlere istiyorum. Evet canlarım, size şunu da bilgisini vereyim. Benden bireysel danışmanlıklar da almak istiyorsanız WhatsApp'ta mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Ben çekildiğiniz varsayacağım. Hemen sarı papatya ile açılıma başlamak istiyorum. Gel bakalım anın enerjisiyle sana karşı nasıl? Demek ki şuradan çekeceğiz öncelikle. Gel bakalım. Canlarım, bu insan öncelikle şunu söylemek isterim ki sizinle barışmak, kavuşmak ve diyor ki iki paydada buluşmak istiyorum. Yani tabiri caizse seninle bir noktada buluşmak istiyorum, uzlaşmak, kavuşmak istiyorum dediği ve sana karşı şu anki duygularında da çok fazla bir yoğunluk olduğunu görüyorum. Sana hayran olduğunu, sana karşı zaafı olduğunu ve seni çok beğendiğini görüyorum. Karakterini, duruşunu, olaylara karşı yaklaştığın tarz, seni sen yapan her şey ciddi manada sana karşı yoğun bir beğentisi olduğunu, hoşlantısı olduğunu gösteriyor. Ama şu var, sana karşı nasıl yaklaşması gerektiğini, nasıl da davranması gerektiğini bilemeyen bir enerjide. Çünkü diyor ki sen çoğu konuda haklıydın ve sana karşı haksızlık yaptığımın farkındayım. İlahi adalet bakın ikiniz arasında tecelli etmiş bulunuyor. Öncelikle sakladığı, gizlediği ne varsa hepsi dökülmüş. Yani kendine bile kabullenmediği, kendine bile sakladığı durumlarla yüzleştiğini görüyorum. Yani mesela sana karşı bir haksızlık yapmıştır, tamam mı? Ama diyor ki ben bunun farkında değildim ama şu geçen sürede neyin ne olduğunu anladım. Hak neymiş, ne değilmiş anladım diyor. Ve en önemlisi senin haklılığını anladım diyor. Ama tabii çok geçmeden bunun farkına varsam daha iyi olabilirdi bizim için diyor. Ve şu da var, sen benden Adım bekliyorsun, hamle bekliyorsun, eylem bekliyorsun. Çünkü niye? Haklı olduğun için. Benden adım ve hamle bekliyorsun ve en önemlisi sen bana güvenmek, inanmak tekrardan istiyorsun. Ama benim yapacaklarıma veya yaptıklarıma bakarak bunu sağlayabilirsin sen. Ben farkındayım diyor. Ama ben biliyorum ki ilişkiyi çok çıkmaza soktum zamanında. Yani çok fazla dolduruşa geldim veya kendi başıma buyruk davrandım, seni önemsemedim, seni umursamadım. Sen beni seviyorsun, sen bana değer veriyorsun ama ben bunları göremedim, görmek istemedim, anlamadım, anlamak istemedim diyor. Ve ciddi manada hani bak kupa kraliçesi ve şövalyesi sana geri gelmek istiyorum diyor. Çünkü sen her şeyin en iyisine layıksın. Sen beni gerçekten çok sevdin, çok değer verdin. Bütün kalbinle, bütün saf, bütün güzel duygularınla bana değer verdin, emek verdin. Ama ben bunların kıymetini bilemediğim için değerini bilmek istiyorum senin ve ilişkimizin her şeyin değerini bilmek ve anlamak istiyorum. Sana gelmek istiyorum, sana kendimi ifade etmek istiyorum. Pişman olduğum konuları, neden böyle yaptım, neden böyle konuştum. Sana hepsini bir bir anlatmak istiyorum. Sana hepsini tek tek yorumlamak istiyorum diyor. Ve senin de bana aynı şekilde anlayışlı davranmanı, anlayışlı yaklaşmanı istiyorum. Hani bir şeyler artık havada kalsın, eksik kalsın, yarım kalsın istemiyorum. Birbirimize karşı kırıcı olmak istemiyorum. Artık seninle huzurlu bir birlikteliğim, huzurlu bir ilişkim, huzurlu bir başlangıcım olsun istiyorum diyor. Çünkü zaten ben en başından beri senden huzur buluyormuşum. Ama bunun farkında değilmişim diyor. Ciddi manada bunu söyleyebilirim kişiyle alakalı. Ve şu var, sizin ona karşı kattıklarınızı çok fazla özlüyor. Hani benim kahrımı, benim derdimi, tasamı sen çekiyormuşsun. Ve ben bu ilişkide mutlu olabilecek insan sen misin diyor. Hani benim mutlu olabileceğim insan sen misin diyor. Ve bana her konuda sen uyum gösteriyordun, uyumlu davranıyordun diyor. Ve ben ne yaptım ama diyor. Ben seni hayal kırıklığına uğrattım. O kadar çabana, emeğe, vefakar ve cefakar davranışına, fedakar davranışına ben ne yaptım? Ben nankörlük yaptım diyor. Seni hayal kırıklığına uğrattım diyor. Yani bunların farkındalığı ile yaşadığını söyleyebilirim. Bu desteğe baktığım takdirde ve ciddi manada sizi geri istediğini, özlediğini, çabalamak istediğini görüyorum. Yani neyi ne yaptım dediğini görüyorum. Bazılarınız bu birliktelikte hani ciddi bir beraberlik vardı veya hani aranızdaki çok güzel bir duyguydu ama onu sarsmış olduğunu görüyorum. Böyle bir güven bayağı sarsılmış. Hani kullandığı laflar yap veya yapmadığı hani davranışlar, mesela söz vermiştir, tutmamıştır ve her şey yarıda kalmıştır, havada kalmıştır gibi bu desteği için söyleyebilirim. Ama bak bunların farkında olduğunu ve özellikle hani bundan sonrası için artık çabalamak istediğini, Bir şeyleri yapmak istediğini kişinin kartları bahsediyor. Bu insan şunu söylüyor. Yani artık sana yakışır şekilde de davranacağım diyor. Hani sen neyi hak ediyorsan ona göre davranacağım diyor. Ama bak şunu söyleyeceğim. Bu desteği tercih etmiş olanlar için yaş veya olgunluk farkı olabilir. Bir de bazılarınızın arasında böyle şehir ülke farklılığı da olabilir. Bunu da belirtmek isterim. Aslan burcu, terazi burcu, boğa, yengeç, akrep, boğa demiştik değil mi? Hı, demediysek demiş olduk. Heh. Bu burçların kartları var. Sizin ya da partnerinizin burçlarında olabilir demek istiyorum. Sarı papatya için açılım bu şekildeydi canlarım. Kaç destelik yapmışız? 2, 3, 6, 8, 10, 12 tane. 12 kartlık açılım yapmışız. Bu tamamen elimden attığı için bu şekilde yorumladım. Normalde 10 kartlık açılım yapacaktım ama 12 sayısı geldi. Tamam, o şekilde yapalım diyorum. Şimdi gel bakalım. Beyaz papatya için bir yorumlayacağız. Şöyle önce bir suyumu içeyim bir dakika. Oh, evet. Gel bakalım. A'nın enerjisiyle sana karşı nasıl, ne durumda? Niye ben böyle yaptım ya? Ben bu destede böyle kullanmıyorum ki. Kafa gitti bak iyice. Hı. Şu attı. Şunu alalım. Oo. Vicdan azabı içerisinde geceleri uyumakta zorlanıyor, uyuyamıyor. Ben ne yaptım, ben ne dedim, ben ne söyledim, ben ne yapmadım ya? Yani düşünceler içerisinde olduğunu ve gece uyumakta zorlandığını, uyuyamadığı ve geçmişe çok fazla canlarım odaklı bu. Geçmişte yarım bıraktıklarına çok fazla gidip geliyor. Yani geçmişe mazi yapıyor diyebilirim ve geçmişe döndükçe psikolojisi bozuluyor. Yaptıkları, yapmadığı her şey, yani yüzüne yüzüne vurdurduğunu görüyorum ve acı çektiğini görüyorum. Gözyaşı döküyor siz ne durumdayken diye ve şu var, ha, bak iyi dinleyin. Şimdi bak bu sizin yokluğunuzda veya sizin varlığınızda neyse anın enerjisi geliyor, bunu söyleyeceğim. En yakınlarına danışıyor. Yani ben bunu yapmakta haklı mıydım veya ben bunu yaptım ama doğru muydu?
Fikir alışverişi yaptığını ve özellikle işin içinden çıkmaya çalıştığı konular olduğunu görüyorum. Ve sürekli aklı geçmişte bir şeyleri merak ettiğini, bir şeyleri sorguladığını ve bir şeyleri cevaplandırmaya çalıştığını ama işin içinde kaybolduğunu ve kendi iç dünyasında hakimiyeti korumaya çalıştığını görüyorum. Duygularını kontrol altına almaya çalışıyor. Çünkü bayağı bir tabiri caizse ipin ucu kaçmış görünüyor. Psikoloji bakımından, zihinsel bakımından yani ipin ucu kaçmış, onu net söyleyebilirim bu desteği için. Duygularına hakim olmaya çalışıyor. Sinirine, öfkesine, pişmanlığına, acısına hakim olmaya çalıştığını ve güçlü durmaya çalıştığını görüyorum. Ve hatta etrafındakilerden de telkin yiyor. O ne demek hemen söyleyeyim. Hani ne yapıyorsun, kendine gel, sen bu değilsin. Ne bu hal, kendine gel, ne bu yıkıklık, ne bu çöküklük. Yani bu şekilde yorum aldığını görüyorum. Ve şu var, çok fazla yaptıklarının acısını çekiyor diyebilirim. Özellikle böyle çok ağır şeyler yapmış. Aldatmak, kandırmak, yalanlar söylemek, arkanızdan iş çevirmek. Hani affedersin, saf yerine koymak, yani bu tarz şeyler yapmış olduğunu görüyorum ve sevgisiz bırakmış olduğunu görüyorum. Sorumlulukları bırakıp kaçmış olduğunu görüyorum. Ve bunların pişmanlığını yaşıyor. Bak, yaptıklarının bedelini yaşıyor. Yaptıklarından utandığını görüyorum adeta söyleyeyim. Kendinden bile utandığını görüyorum. Yani ben bunu nasıl yapmışım, ben bunu nasıl yapmışım dediğini görüyorum. Ve sizi takip ettiğini, sizi merak ettiğini ve hatta sizi çevresine sorduğunu, bilgi almaya çalıştığını da söyleyebilirim bu desteğe baktığımızda. Ve ciddi manada çok dengesiz olduğunu görüyorum. Yani çok agresif, çok fevri, kime ne söylediğini, kime ne yaptığını bilmeyen, nasıl konuştuğunu bilmeyen, nasıl yaklaştığını bilmeyen, böyle hani dediğine yaptığı uymayan, yaptığına dediği uymayan bir halde olduğunu görüyorum. Ve ciddi manada etki altına kalınıyor. Mesela hani bir şey diyorsa hemen o şekle gir veriyor. Hemen böyle bir parlıyor, kinleniyor, ağzı yüzü çok fena konuştuğunu görüyorum. Yani hele ki şu son zamanlar sigara, içki, alkol gibi durumla çok fazla yüklenmiş ve hep kendini ifade edişinde de hep böyle bir argo laflar içerisinde olduğunu görüyorum. Psikolojisi bayağı bozuk ve hayata karşı amaçlarını, niyetlerini, planlarını sorguladığı da bir evrede olduğunda bahsetmek isterim bu desteği için. Yani ben ne yapmalıyım sorusunu kendisine sorduğunu görüyorum. Ben ne yapmalıyım? Önümü göremiyorum ve hep aklım fikrim geçmişte ve ben bundan çıkamıyorum dediğini görüyorum. Özellikle bakın bu insan sizi unutamadığını görüyorum. Size karşı yaptıklarını çok fazla düşünüp düşünüp de işin içinden çıkamadığını ve ciddi manada ruhu davrandığını görüyorum. Ama sizi sürekli düşündüğünü, merak ettiğini, bilgi almaya çalıştığını, haber almaya çalıştığını görüyorum. Ama ve lakin şu var, asla sizden haber almak istediğini, merak ettiğini, duymanızı İstemiyor. Asla. Hatta burada bu kişi sizi engellemiş bile olabilir. Çünkü hala bile bazı şeyleri böyle kestirip kenara bırakıyor. Çünkü niye? Dengesiz davranışları gereği, bir de narsist, egoist tavırları gereği. Yani ben pişmanım demeyi diline yediremiyor. Kendine yediremediği için kendi iç dünyasında adeta yanıp kavrulduğunu görüyorum. Ama nitekim güçlü durmaya da meyilli. Yani ben güçlüyüm deyip kendini işe güce vermeye çalışıyor ama öyle değil. Adeta dış dünya ile iç dünya, yani dış dünyayı yansıttığı form ile kendi yalnız kaldığı zaman form çok çok başka. Hani mesela dış dünyaya yansıttığı şey ben yiyorum, içiyorum, geziyorum, tozuyorum, oh mis diyor ama iç dünyada bak leş, yani leş ya leş. Allah'ından bulmuş belasını diyebiliriz. Hep psikolojisi bozuk ve sinirleri bozuk olduğunu görüyorum. Her şeye parlıyor. Her şeye sinirleniyor. Ve sizi kaybettiğine de kendine yediremiyor. Bak hani kabullenemiyor. Ben seni kaybettim diyemiyor. Diyor ki sen beni kaybettin diyor ama işin iç yüzünde kaybettim diye üzülüyor. Bunu da söyleyeyim. Hatta burada bazılarınızın partneri hala daha böyle üçüncü insanların ağzına bakıp da sinirlenen bir formda olabilir. Ama hala daha size düşünen, özleyen, lakin egosu gereği asla ama asla bir şeylere yeltenmediğini bu desteği için bahsetmek istiyorum. Burada Oğlak, Akrep, Yay, Aslan, İkizler, Terazi, Kova burcunun kartlarını görüyorum. Bir de Boğa burcunun kartı var. Sizin ya da partnerinizin doğum haritasında olabilir demek istiyorum bu desteği için de baktığımızda. Evet. Beyaz papatya için de açılım bu şekilde geldi canlarım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmında belirtmenizi sizden çok çok rica ediyorum. Bildiğiniz gibi bütün yorumlarım kanalın abonesi için geçerli. Kanalı takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın demek sizlere istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diliyorum sizlere.